Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu elmas harcama. Evet arkadaşlar, yeni bir web etkinliği geldi. Şöyle grup indirimi diye. Burada biraz elmas harcayacağız. Diğer etkinliklere de sonra bakacağız. Şimdi ilk başta bunun bir mantalitesini çözelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yine böyle şanslı tahta etkinliği gibi şöyle enteresan bir etkinlik arkadaşlar. Burada diyor işte beş tane oyuncu yazıyor arkadaşlar. Burada galiba ne kadar arkadaş çağırırsak ve onlar da e, ne kadar elmas harcarsa o kadar indirim alıyoruz. Yine değişik böyle ilginç bir e, etkinlik arkadaşlar. Şimdi ben burada birkaç tane eşya alacağım. Şöyle arkadaşlar şu fişleri bir alalım. Fişler her zaman iş yapıyor. Onun dışında ne alabiliriz? Şöyle bir bakıyorum. Şu motora bu elmas verilmez. yüzde elli indirim arkadaşlar. Hani mistik mağaza gibi olsa yüzde seksen, yüzde yetmiş bir indirim alsak güzel bir alışveriş yapardık. Eşyalar da çok iyi değil. Şöyle önemli olanları alalım. Mesela şu ifadeler güzelmiş ama bunlar da bizde mevcut. Mesela şurada fişler var. Bakın arkadaşlar, bu fişler alınır. Bu fişler çünkü her zaman iş yapıyor. Şu fişleri alalım. Şöyle gelelim. Şu kız ve erkek kostümlerinden de bir tanesini alalım arkadaşlar. yedi yüz kırk dokuz elmas, ikisi alınmaz. İkisi neredeyse iki K yapıyor. Tamam, buradan da bir tanesini alalım. Şöyle erkek kostümümüzü alalım. Tamam, burası da güzel oldu. Şimdi gelelim davet bölümüne. Burada şimdi birkaç arkadaş davet edelim. Onlar da elmas harcadıkça daha fazla da indirim kazanacağız. Şöyle birkaç kişiyi davet edelim. Bence fena olmaz. Evet arkadaşlar, şöyle bir davete geleyim. İçerisinde birkaç tane duvar da var. Onlar da güzel açıkçası. Alsam mı? Abi biraz da indirimimiz yükselsin, ondan sonra bakarız. Ya indirimimiz yükselecek de bize faydası olacak mı bilmiyorum. Etkinlik çok karışık arkadaşlar. Ben bu tarz etkinlikleri anlamıyorum. Ve anlamadığım için de fazla elmas harcamayacağım. Şöyle birkaç kişi davet edelim. Şuraya bakalım neymiş. Şöyle bir davet edelim abi. Gel. Kadriye'yi davet edek. Ondan sonra birkaç kişi davet edelim. Başka kimi davet edelim? Ya aslında zaten beş kişi davet edebiliyoruz ya. Şöyle kafamıza göre birkaç kişi seçelim. Tamam, bir iki kişi daha seçelim. Ondan sonra daveti sonlandıralım. Bir arkadaşımızı daha böyle davet edelim. Tamamdır. Şöyle birkaç davet yapalım. Ondan sonra çıkalım arkadaşlar. Yani çok da dediğim gibi önemli değil. Sadece davetleri şöyle yapalım. Bakalım indirimler gelecek mi, gidecek mi? Tamamdır arkadaşlar. Bu şekilde hallettik.
Neyse, şimdi buradan çıkışımı yapıyorum. Anlamadığımız etkinlikte fazla kazıklanmayalım. Erkek kostümünü vesaire aldık. Onu sonra kuşanırız arkadaşlar. Şimdi bence biz başka etkinliklere geçelim. Tabii ki varsa. Burada arkadaşlar biliyorsunuz ki yeni bir işbirliğiyle işte Nylon çarkı var. Burada zaten harcama yapmışım. Burada da bir elmas harcayamıyorum. Ee, şöyle gelelim. Burada bir silah alabilir miyiz? Burada da köpekçi vesaire aldık.
Şu ay yürüyüşünü de almıştık zaten. E bu yumrukta da kazıklanmıştık, çıkmamıştı. Bence biz arkadaşlar en fazla biraz Evo silahında harcama yapabiliriz. Çok da elmas harcayacağımız bir şey kalmadı. Şimdi arkadaşlar burada Evo silahına geldik. Burada birkaç tane Evo silahı tekrardan çıkartalım. E, belki yarım kalan bir tane silahımız vardı. Biliyorsunuz ne zamandır M P kırkın ikinci Evo'sunu fulllemek istiyordum. Onu belki bu videoda fullerim. Şimdi arkadaşlar çevirmeye başlamadan önce sizlere hesap nokta com nokta tr'nin fırsatlarından ve indirimlerinden bahsetmek istiyorum. Ondan sonra videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, hesap nokta com nokta tr indirim ve güvenin adresi. Burada ana sayfaya geldiğimizde gördüğünüz gibi burada günün fırsatlarına tutun da yine oyunun içeriklerini ve gelecek etkinliklerle alakalı bilgiler. Onun dışında yine popüler oyunların arkadaşlar indirimlerini burada görebiliyoruz. İşte yüzde otuz, yüzde yirmi burada indirimlerimiz mevcut. Yine soldan üç çizgiyi tıkladığımızda burada bir sürü oyunun içeriğini ve başka platformların da yine içeriğini bulabiliyoruz. Çok rahat ve güvenilir buradan satın alabiliriz. Mesela burada Free Fire'ı tıkladığımda burada iki türlü bir seçenek geliyor karşımıza. İstersek hesap, istersek elmas satın alabiliyoruz. Elmas seçeneğini tıkladığımızda hemen e-pin olarak veya global olarak burada satın alımlarımızı yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi aylık üyelik sadece iki yüz elli sekiz T L. Yine burada toplamda kaç bin elmas, bakın şöyle yüz bin elmasa kadar, yüz dört bin elmasa kadar satın alımlar yapabiliyoruz. Ve yine ayrıca yine sol üç çizgiyi tıkladığımızda burada çekilişler bölümünde Free Fire, P U B G Mobile, Valorant gibi popüler oyunların çekilişlerini burada görebiliyoruz ve ücretsiz bir şekilde katılabiliyorsunuz. Sadece yayıncıyı takip ettiğinizde kolaylıkla katılabiliyorsunuz. Yine bakiye yükle kısmına geldiğimizde burada çok düşük komisyon ücretleri ile çeşitli bankalardan E F T, H V L veya kredi kartından çok rahatlıkla yükleme yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada bol seçenekler mevcut.
Evet arkadaşlar, şimdi videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar burada inşallah şansı gideriz. Luck'imiz de sıfırdaymış. ellide bir tane veriyormuş. Devam edelim. Hadi bakalım. İnşallah şanslı gideriz. Ve arkadaşlar istediğimiz oldu. Keşke Allah'tan başka bir şey istesemişim. Hemen tek attım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüz elli parçacığı kaptık. İlk çevirmede çok şanslı başladık diyebilirim. Bu hoşuma gitti. Burada birkaç çevirme daha yapmak istiyorum. Bir yüz elli parçacık daha alırsak, e, M P kırkı fulleriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi evet, tabii ki ikinci çevirmede bir şey alamadık. Devam edelim. Devam edelim. Şurada elliye kadar gideceğim arkadaşlar. Orayı elli yapacağım. Yani bir tane daha alacağım. Ama inşallah önemli olan burada elliye kadar gitmeden. Önemli olan erkenden çıkartabilmek. Evet, devam edelim. Bakalım. Hadi bir tane daha çıkarsa hemen gideriz ve M P kırkımızı fullleriz arkadaşlar. Evet, maalesef kutulara vesaire vesaire vuruyor. Pek başarılı olamadık. otuz dört lakimiz. Bir iki çevirme daha yapacağız. Ondan sonra bir tane mecburi atacak. Hadi oğlum şimdi at işte, sona bırakma. Ya sona kaldık. Maalesef sona kaldık. Şöyle atalım. Evet.
Bir tane atacak. Tamam. Ne attı? Bir tane daha M P beş attı. Evet, güzel. Burada bir yüz elli parçacık daha aldık. Bu silahlarımız zaten fulldu. Hemen gelelim böyle Evo kasasına. Burada gelelim şuradan parçacıklarımızı evrensel parçaya dönüştürelim. Evet, böyle gel dönüştür. Evet, burayı dönüştürdük. Şimdi M bin sekiz yüz seksen yedimiz de fulldu. Burayı da bir dönüştürelim. Evet. Ve nihayet M P kırkı herhalde son seviye yapabiliyoruz. Evet, burayı nihayet M P kırkımızı son seviye yapabildik ve buradan ifadesini de aldık. Yok, efektini almışız. Evet, burada son seviye yaptık M P kırkımızı. Bu işlemi de tamamladık arkadaşlar. Nihayet kaç videodur deniyorduk, bir türlü olmuyordu. Bu videoda güzel oldu. Evet. Evet arkadaşlar, bu videoda yine istediklerimizi yaptık ve böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.